Bakalım. Büyük ihtimalle bir iki hafta görünmeyecek.
Guys? Wow, just
İnternet yok. Ben paylaşacağım evet. Maalesef en son bu pezevengi öldürmüştük.
Simon Krieger, head of R&D at Roxxon Energy.
Gebertmiştim yani.
Pleasure to meet you.
Ben vurmuştum kafaya kafaya.
You too. Sorry. I think our ball landed in your yard.
No, actually did us a favor.
Bildiğiniz üzere internetin
We just bought the place. We're planning to tear it down for a build.
yasaklanma sebebi
But looks like you beat us to it.
Şaki Türkiye dün İspanya adlı ülkeden 6 adet gol yiyerek namağlup oldu.
I wanted to thank you, both of you. Taking down Rhino? Solo? You are going places, bud.
Sebep bu.
Thanks. But he's still dangerous.
Anladınız mı ya? Bu kadar basit.
Nah, we'll hold him for the police. You know, I always think these super troopers are overkill until something like this happens.
Neyse bir şey demeyeyim şimdi ama sikerler.
Oh, duty calls. Hey, really great to meet you both.
Bu işte bir boklar var.
Future's looking bright.
Ama biraz burada.
Hello. Hey.
Görüyor musun?
He's right. Let's clear out. Let the police do their job.
Allah Allah Bismillah Allah Allah Bismillah Desturu Ekber.
Yeah. Yeah, okay.
Bioelectricity. Wow. Gotta be honest.
Skip at buton diyor.
Too jealous.
Hey, look. I got nothing on the OG.
Ay manyak seni de sikeyim. Aa, durun durun. Bir suite vardı.
Think we should run tests tomorrow? A little voltage analysis?
Dün bakıyordum suite'lere ve gözüme geldi.
Oh, man.
Şimdi onu takacağım.
Yeah, sorry. I've been meaning to tell you.
O böyle çakma Spider-Man kostümü değil yani.
I'm not gonna be around for the next few weeks.
O daha aşk ışkınlık bir şey.
Is some kind of pee joke I don't get?
No. MJ's headed overseas for the Bugle and requested me as her photographer.
Ha, manitayı sikeceğim diyor. Ondan falan bir şeyler de konuşuyor ama
Kind of a working vacation for us.
Oh, man.
anlamıyorum.
Look, I don't know if I'm ready to fly solo.
Spartalı siktiğimin ibnesi.
I screwed up today big time with the helicopter.
Götünü sikeyim.
But then you delivered big time.
Hemi çık.
You saved my bacon, Miles.
Geç yok mu şu pezevenk oyunda ya?
Got lucky.
Hey, I did this gig for 8 years without backup, and you better believe I screwed up lots of times. But that is how you learn.
O ne? Yılbaşı hediyesi mi ne ya?
What's this?
Christmas present.
Hala geç buton çıkmıyor. 2 saattir o da bakıyorum.
First, you gotta take the oath.
Oh.
Sıkıldım ben amına koyayım ya.
Okay.
İngilizce bilmiyorum.
I promise to do everything in my power to protect this city.
Söyle dedi.
I promise.
Okullar da açıldı.
That's it.
Ya da yedik. Ben köpeğiyle beraber 7.
That oath's a real thing.
Totally.
sınıfa geçtim. Matematik kitabı da inceliyordum.
Definitely didn't just make it up.
Karşıma pi sayısı çıktığını gördüğüm zaman matematikten boşandım.
See you in a few weeks, Spider-Man. New York's only
Efendim? Kendi kendime.
Sıkılıyorum. Sen içeride de bir şeyler yapıyorsun işte. Lamba yapıyor. Ben burada tek başıma oturuyorum. İnsan deliriyor tabii. Abart abart. Sesini duymuyorum ya. Az gel şu odaya birlikte bir konuşalım, bir sohbet edelim.
I'm New York's only Spider-Man.
Yok. Okuldan bahsederim, sen işten bahsedersin. Ama yok arkadaşım.
I'm New York's only Spider-Man.
İlla sikeceğiz. Ne yapmıştım arkadaşlar?
Please don't screw this up.
Dur. Orada dur. Böyle bir telif yemesin hele. Bu video bir telif yemesin. Bir dur. Bir sikilmeyeyim ben. Gir. Yok bir iki seviye oldum. Neyse kime yarar yiyorsa. <laughs> Aynen kardeşim aynen. Bu ne? Ne yapıyoruz?
Yo, Ganke.
Dude! Rhino?
Süt değiştireceğim dur.
What?
Yeah. Where you at? You get into the apartment okay?
Oraya git diyor.
Yeah, your mom let me in. Unpacked slash
Şu suite'e bir bakamadım ya.
dumped my stuff all over your floor. Now I'm in the park, grabbing some air.
Oh, perfect. Dip over to the amphitheater. Got something to show you.
Dude, is this spider related? Please tell me you got a piece of Rhino's horn or something. Pics I've seen of the fight are straight up nuts!
Önceki bölümde göstermiştim size o suite'i.
Ha! Definitely spider-related. And definitely better than a horn.
Biliyorum diyor. O video da iyi.
Oh, loving the suspense. I'm there.
Hala alamet durmuyor. Kesin bir farkı bas pezevenkler.
Ganke's probably waiting at the amphitheater for me.
Serbest kalan suçlular. Ha, bizim Ganke'yle buluştuk.
Very first super suit.
Suite'e bakıyoruz.
Head uptown for part 2 of this amazing gift.
Bak. Ben şunu almam lazım ya. Şunları. Ama işte bu hafif biraz daha çakmaya kayıyorlardan işte.
This is only half of the present. What's the other half? I'll let you know when I find it.
Ben görüyor musun? Daha iyi.
Welcome to Just the Facts with me, your truth-slinging host with the most, J. Jonah Jameson.
What? Does Pete set his suits to autoplay Jameson's show?
Bu kim lan?
Guy's a masochist.
Sad news, listeners. My Christmas charity spectacular was canceled due to masked vigilante mayhem.
Gotta be something better on. Huh. Been hearing good things about this one.
Koş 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 koş.
Hello, I'm Danica Hart, and this is the Danicast, where I spotlight the people making a real difference in our city.
Bu bacı kim lan?
Today's topics? Oh, you know, stockbrokers, colleges, maybe the people making their videos autoplay.
Manita mı lan? Siyahi.
<laughs> No, obviously we're covering the Spider-Man's incredible takedown of Rhino.
Zenci zenci zenci. Pis zenci.
Subscribe. Danicast, new favorite podcast.
Zenci pislik zenci. Biraz şey oldu, ırkçı oldu ama neyse. Hak, hukuk, özgürlük. Ne saçmalıyorum lan amına koyayım.
This is the place. Looks like Pete set up a lot of gear.
Hop. Ne diyor? Ne yapacağız? Şimdi bunu güçlerini biraz geliştireceğiz. Ya deneyim kazandıracağız burada buna.
Miles, get ready for your first holographic training challenge.
Bak holo pete.
These challenges are spread throughout the city.
Ay, çok yoruldum ya.
Each one focuses on a new move or technique.
Yeni geldim okuldan hemen video oturdum.
This one focuses on acrobatic improvisation.
Ne yapayım?
Get into position to start.
Videolarım iyi izlenmiş. Spider-Man videolarım.
Holo training? Oh, I am so down.
Efektler koyuyorum ya sürekli.
First up, air combat.
Gel buraya diyor.
Fighting the enemy on your terms is a great way to gain the advantage.
Başladık. Hayırdır amına kodum.
Now follow up with a mid-air attack.
Gel gel gel. Ah.
And now a personal favorite, the swing kick.
Gerçek biri yok mu ya?
This holotech is next gen. With the right parts, but I can make it portable.
Siktir git. Gel gel bak. O hologramı yere çarpınca bunlar ölüyormuş. Öğrendiği bir yer oldu. Ayağımı yer. Orospu.
Another key spider skill, disarming.
Üçgen.
Disarmed opponents are far less dangerous, and it's crazy satisfying to knock guys out with their own weapons.
Silahını ona çarptırdık. Güzel güzel güzel. Sen ver silahı.
Total super.
Sana çarp.
All right, yeah. This is dope.
Bak ölmüş öyle.
Bless Peter Parker.
İyi. Siktir git.
Now let's combine these two moves.
Yere vur.
Airborne enemies is a great method of crowd control.
Şehit oldu.
Plus, the sounds they make are hilarious. Slam! Combat simulation.
Ben ananı sikerim. Sen kime bakıyorsun lan?
Surprise round. Think fast.
All right, I'm feeling this.
Tekte.
More guys incoming. Heads up.
Siktir git.
Time for some freeform practice. Use air combat and disarming to eliminate these enemies. Activate.
Geliyorum ananı
Is this Theo?
sikeyim. Al.
Target has
Siktir git. Aslan git.
Nice work, Miles. Keep it up.
Aslan git.
Running close combat subroutine.
Ya keyfin ne istersen.
Good, Spider-Bud.
Siktir.
Ranged attack. Initiate.
Gel.
And that's the bingo.
Elektrik mi gidiyor? İnternet mi çekmiyor? New York'ta.
Blue screen of death.
Elektrik gitti.
Tons of high-tech gear we can sell.
Evet, şimdi anlaş. İçin kokusu şimdi çıktı.
Take them out! Then grab the gear!
Y'all trying to catch some hands? Yeah? Okay, let's go.
Koduklarım gel.
Take the spider out and grab the tech gear.
Gel sizinle yanınızda ortak çalışayım.
Gonna make bank selling this stuff off.
Just so you know, this is official Spider-Man tech. Y'all are not authorized to resell.
Super Spider Entertainment System online.
Ya vaktiydi değil mi? Amına kodum. Kodaman.
Y'all trying to catch some hands? Yeah? Okay, let's go.
Take the spider out and grab the tech gear. Gonna make bank selling this stuff off.
Just so you know, this is official Spider-Man tech. Y'all are not authorized to resell.
Ver lan tabancayı.
Super Spider Entertainment System online.
Ha, vaktini buldun değil mi?
These guys are see-through. How are these guys see-through?
Welcome to Advanced Quip Training. Remember, specificity is the heart of every great quip. For example, instead of, hey, ugly, try, oh, nice mask. Wait, that's your face?
Şimdi diyecekler ki Spider-Man niye eğitim yapıyor bence.
That's not a quip. That's a straight up burn.
Koskoca Spider-Man'sin yani.
Practicing, soon you'll be quipping like a pro.
Yarrak yemeği mi oldun?
Dur bir dakika babam.
Got something for you!
Tabancayı ver. Allah rahmet eylesin. İyi çocuktu.
System error.
That's it for the tech thieves. Now to fix a training sim. Kernel panic. Well, let's try a BIOS reset. Nice! That did it. Looks like Pete made stealth, swinging, and combat challenges.
Bir eğitimi kaldıramam.
Gotta check these out when I get a chance.
Hey dude, I think you should check out Roxxon Plaza on your way home. I just walked by and I'm pretty sure someone's breaking in.
Hayırdır lan size amına kodumun oğlu.
Yeah.
Skill puanı var. Bunu yap bakayım.
I'll look into it.
Zıplamalıları halledelim.
Hey, so I want to hear more about your new spider powers.
I think it's some kind of bioelectric discharge or supercharged static electricity.
Ooh, we gotta name it. How about Venom Power? You know, because it stings.
Hemen gidelim görev yerine.
Okay, that's not bad. I'm gonna run. Plaza first, then home.
Remember, Venom Power. Trust me, it's gold.
Hop, hop, çok zevkli lan bu oyun.
Hey, friends, thank you so much for telling people about this podcast. We've jumped the charts from 136 to 87.
Ben de bir remix yaparım ama baskın yedik diye.
Like, wow. <laughs> Okay, moving on. Today I'm doing a quick cast before I head downtown for my citizenship test, and I'm answering fan DMs. First one, where are you from, Danica? Well, I was born in Fuzhou, China, but we came to New York when I was 6. Next question, what kind of mic do you use?
Bak görüyor musun?
Purple one? I'm just kidding. <laughs> I'm building some mic. Okay, question 3. What's the point of your podcast? Okay, so once a week, I get coffee with my friend, a journalist turned lobbyist. We talk about the news, and while we don't always agree, having to defend what I think
Hızlıca gidelim. Geldik ya. O ne?
Öleceğim. Şu görevi yapıp
Hi there, I'm Simon Krieger, and what you're
koyayım. Osman'ın işine söyleyeyim mi? Bu pezevenk dünyayı yok etmek için mor renkli bir örgüt kurdu. Falan filan. Şundan burada onu anlatıyor.
next to is a Nuform reactor.
Sizce geçmeyeyim.
Once activated, this reactor will supply enough energy to power all of Harlem.
Ben biliyorum oyunu, oynadım.
Now, I'm sure you're thinking, Simon, how is that possible? And the answer is Nuform. Just one canister of this revolutionary fuel source is enough to supply Harlem with clean, safe energy for the next 500 years.
İşte makineyi o tüpü koyuyor. Reklamda da görmüştük.
Soon, we'll be opening reactors throughout Manhattan, and then worldwide.
Önce şehri, sonra ülkeyi, sonra dünyayı. Birkaç bir de bu dünyanın her kıtada 4-5 tane de böyle makine var diyor kısaca.
Get ready for a planet powered by Nuform. Roxxon, we're here.
Anladınız mı? Peki dostlar.
What was that?
Aşırı teknolojik de şeyleri var. Görüyor musun? Bakın. Şimdi.
No sign of anybody. They broke a bunch of stuff. Maybe they were looking for something.
Bak.
Huh. They did a search for Nuform.
Bak. Görüyor musun teknolojilerini?
What were they gonna do with it?
Oyun oynayınca çok tepki veremiyorum böyle olaylara. Unuttuğum görevleri yapıyorum anca. Böylesi. Bak. İnsan ne düşünürse o oluyor.
Man, this night is just not quit. Their tech is unbelievable, but Venom totally wrecked it. Yeah, Ganke's right. Venom's a good name.
Ver lan o silahı. Sen değil, sen değil. Ver pezevenk.
Haven't seen you guys before. Nice glow sticks.
Spider-Man's picking us off! Hope these new weapons work. Spider-man's hurt!
What are these weapons? Memory metal?
Geliyorum.
More of them up on the balcony.
Nasıl çıkayım ben oraya amına koyayım.
This ain't about you!
Geldim. Zararımı da verdim aga. Var mı?
Aquí tienes.
We haven't gotten what we came for!
Target's on your back, Spider-Man! Not so tough now, huh?
Sinirleniyorum ya.
Their tech is unbelievable, but Venom totally wrecks it. Yeah, Ganke's right. Venom's a good name.
No! Can't survive this!
Listo?
We'll hold him here. Everyone else get upstairs!
We're gonna need backup.
Hop.
He just broke my gauntlets!
Haven't seen you guys before. Nice glow sticks.
Peel that mask off, you kid!
What are these weapons? Memory metal?
Gördüğünüz üzere hepsini yapıştırıyorum bir yerlere. Var mı yakınlarda? Yakınlarda yok. Uzaklarda var.
Get out of here, Spider-Man!
Yukarılarda.
This ain't about you!
Gonna mess you up real good!
He can't find out what we're doing! You're not strong enough for us! Fighting us was a mistake, Spider-Man!
Gel vur. Kendi zararınızla. Şunu da arada bir vurayım.
Go ahead, try and get up.
Sen ölmedin mi? Gel ben sana bir elektrik vurayım.
Give up! You can't beat us! This'll end with you on the floor!
Come down!
Bekle bekle. Geliyorum.
Get up!
Sen ne olsun istiyorsun? Hayır, çok merak ediyorum. Sen ne olsun istiyorsun lan? Ne olsun istiyorsun sen oğlum? Geldim. Neredesin? Nerede ya bunlar? Allah Allah. Geliyorum geliyorum.
Not gonna lose to you, Spider-Man! We want info on Nuform!
Hop hop.
We want info on Nuform! Ignore everything else! Come on, come on! Find those shipping routes!
Hey, you at the plaza?
Uh-huh. You were right. It's a break-in. Sounds like they're after Nuform.
Nuform? The stuff in the reactor?
Siktir git.
It's not installed yet. They're talking about shipments.
Super weird. Hey, I did that grocery shopping your mom wanted, but she's wondering where you are. And dinner's almost ready.
Crap. Okay, I'll try to wrap this up. Thanks, man.
Hop yapıştır. Bekle bekle. Çizeceğim o götünü. Hop.
You guys take return? You're out of your league, Spider-Man!
Come down here and fight!
Hurry up! Spider-Man's here! Your pick, hold on. We're moving it by train.
Ay konuşmayı unuttum be. Dalıyorum ya oyuna. Orospu.
You can't beat all of us!
This yours?
This was never about you!
Found it! Delivering the Tinkerer!
Gel.
The Tinkerer?
Gel babam gel.
Who's that?
Hop. Ağlarla kaplı ölüm. Nerede? Sonuncu. Sen ölmedin mi lan? Aa, öldü.
They were talking about Nuform shipments.
Nereye gidiyorum?
Need to figure out what they found so I know where they're gonna hit next.
Bu ne?
They were tracking Nuform shipments. But why?
Buraya göre başarılı.
Roxxon security. They can take it from here.
Orası niye?
Gotta look into this later.
Bir şey yok. Burada fazla. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.